Bir zamanlar bir yörük köyünde Yörük Bey'i adında bir adam yaşarmış. Bu adam öyle heybetli, öyle yakışıklıymış ki dönüp bakanlar kendini tutamayıp tekrar bakarmış. Yörük Bey'i aslında biraz sert görünürmüş ama kalbi öyle yumuşak, öyle naif bir adammış ki. Ama o da herkes gibi neticede bir insanmış. Ve gün gelmiş birinin istemeden de olsa kalbini kırıvermiş. Kalbini kırdığı adam dönüp Yörük Bey'ine şöyle bir bakmış ve demiş ki: "Ey yiğit, gülen narla ağlayan ayvanın derdine düşesin." Aa, Yörük Bey'i ilk kez böyle bir cümle duymuş. Daha önce kimseden böyle bir şey işitmeyen Yörük Bey'i günlerce, gecelerce, haftalarca, aylarca bu sözü düşünmüş. Ve zaman gelmiş, artık ne uyuyabiliyormuş, ne dışarıda eskisi gibi vakit geçirebiliyormuş. O kadar içerlemiş ki, acaba bu gülen narla ağlayan ayva neyin hikayesi? Acaba onları nerede bulabilirim diye düşünür taşınırmış. Derken Yörük Bey'in artık bir zaman sonra iştahı kesilmiş, doğru düzgün yemekler yiyememiş, su bile içememiş. En iyisi mi yola koyulmakmış artık. Nereye gideceğini, ne zaman gideceğini, ne zaman, nasıl o gülen narla ağlayan ayvaya varabileceğini bilmezmiş. Ama çıkmış işte bir defa yola. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bir de bakmış ki bir arpa boyu yol gitmiş. Gittiği yerlerden birinde bir gün bir çobana rastlamış. Çobanı takip etmiş çünkü belki biri bilirse çoban bilebilirmiş. Çobanı takip ederken çoban bir ırmağın kenarından geçmiş. Yörük Bey'i şaşırmış çünkü ırmağa şöyle dönüp bir bakınca ırmak koyu kırmızı renkteymiş. Yörük Bey'i çobana seslenmiş. "Ey kardeş, bir bakabilir misin?" Çoban şaşırmış. Yörük Bey'ini duymuş ama daha önce hiç bu kadar yakından görmemiş onu. Sen Yörük Bey misin?" deyince Yörük Bey başlamış kendini ve sonra da derdini anlatmaya. Bu sırada ırmağın rengini bir türlü kafasından çıkaramamış ve çobana sormuş. "Ey çoban kardeş, şu ırmak söylesene niye böyle koyu kırmızı renktedir?"
Çoban başlamış anlatmaya. Ya Yörük Bey, her sene buradan kuş sürüsü geçer. Ama insanoğlu, insanoğlu ne kadar da nankör. Öyle değil mi efendim? Bu insanlar yok mu? Bu kuşları mahvettiler, bu kuşları yuvasından ettiler. Kuşlar göç edemediği gün bu ırmağa düştü. Irmak da onlara üzüntüsünden, hüznünden böyle kızıl, koyu kırmızı bir renk aldı. Çoban daha nice bilinmeyen hikayeler anlatmış ve nihayet Yörük Bey'ine demiş ki, "Beyim, aklın varsa bu yoldan vazgeç. Çünkü gülen nar ve ağlayan ayvaya asla ulaşamazsın. Onlar Kaf Dağı'nın ardında bir dağın en tepesindedir. Oraya gidişte bir kapı vardır. Bu kapıyı açmak için açıl kapım açıl dersin. Kapı açılır açılmasına da bu gülen nar ve ağlayan ayva bir ağacın en tepesindedir." Yörük Bey gülmüş. <laughs> Ne var bunda canım? Ben yolumdan vazgeçmeyeceğim ama onları görmem lazım. Ağacın en tepesindeyse niye dön vazgeç bu sevdadan dedin? Çoban gülümsemiş. Çünkü bu ağacın kenarında ağacı sarmalayan yedi başlı bir dev vardır. Bu devi tek vuruşta öldüremezsen o ağacın tepesine de asla ulaşamazsın. Yörük Bey'i kararlıymış. Bu derdine bir çare bulması, bu düşünceyi artık aklından çıkarması lazımmış. Her gün, her gece rüyalarına girmiş çünkü. Lale sümbül biçerek, dere tepe giderek bizim Yörük Bey'i varmış nihayet bu kapının yanına. Kapıya şöyle bir bakmış, kapı o kadar heybetliymiş ki bu kapıyı daha önce sanki rüyasında görmüş gibi olmuş ama bir türlü anlam verememiş. Kapıya dokunmuş, ellerini yavaşça kapıya doğru sürmüş ve "Açıl kapım açıl" deyince kapı yavaşça açılıvermiş. Kapı açılmış açılmasına da bu Yörük Bey'i ağacı görünce kendinden geçmiş. Oh, bu ne kadar ulu bir ağaç böyle. Demek aradığım şey bu ağacın tepesindeymiş. Derken hemen yanında yedi başlı dev homurdanmaya başlamış. Dev öyle homurdanmış ki bütün kuşlar yuvalarından sıçramış, kaçmışlar uzaklara doğru. Ormandaki diğer hayvanlar devin homurdandığını anladıktan sonra bir panik, bir telaş kendi aralarında bağırmaya başlamışlar, çağırmışlar ve ormandan hemen uzaklaşmışlar.
Bizim Yörük Bey'i kararlıymış. Devle göz göze gelmişler. Devin gözlerinin içine bakmış ve demiş ki: "Ey yedi başlı dev, benim bu yolculuğumu sonlandırmana, kırdığım kalpleri onarmaya eğer izin vermeyeceksen seni tek hamlede yere sereceğim." Yedi başlı dev bizim Yörük Bey'ine bakmış ve tam onu ellerinin arasına alıp uzaklara fırlatacakken Yörük Bey'i tek hamlede bu yedi başlı devin kalbine vurmuş. Kalbine vurunca yedi başlı dev oraya yığılıvermiş. Nihayet o ulu koca ağacın altına gelmiş Yörük Bey'i. Ağaç Yörük Bey'ine hürmetinden kendi kendine eğilmeye başlamış. Gülen nar ve ağlayan ayvayı eline almış. Eline alır almaz birden bir kuşa dönüşmüş. Kuş uçmuş, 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 uçmuş ve Yörük Bey'in başına konmuş. Yörük Bey'in başına konar konmaz Yörük Bey de bir kuşa dönüşmüş. Ve ikisi birden uçmuşlar, uçmuşlar, Yörük yaylasına gelmişler. Yörük yaylasına inince Yörük Bey'i gözlerine inanamamış. Gözlerini açmış, kapamış, derin bir nefes almış, çok güzel bir genç kıza dönüşmüş. Bu bir peri kızıymış. Öyle derler ki bundan çok uzun zaman önce peri kızını kıskananlar, onun güzelliğini çekemeyenler onu o ağaca hapsetmişler. Bu onun aslında bir esaretiymiş. Her zaman kurtarılmayı beklemiş. Peri kızının esareti bitince, kalbi kırılanlar affetmeyi bilince ve kalp kıranlar da affedilince gökten 3 elma düşmüş. Bu elmalardan biri gülen nar ile ağlayan ayvaya, ikincisi siz değerli masal severlerin başına, üçüncüsü de bu masalı anlatanın başına.